Arkadaşlar şimdi burada Superbox'ımız var. İki tırnak çektiği görüyorsunuz ama tabi burada hakikaten güç nedir anlamında bir bilgimiz yok. Biz Superbox'a bağlıyız şu anda ekranda. Hatta şöyle baktığımız zaman Superbox'a bağlandı şeklinde görebilirsiniz. Şimdi internet hız testi alamıyor. Burada bir yoğunluk var. Akşam kullanılıyor ve şu anda hız testi dahi alamıyor. Sürekli kullanımda olduğu zaman, baz istasyonları yoğun olduğu zaman Superbox'lar bağlanamıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki zaten hani şebeke sinyali, bir taraftan anlatayım. Şebeke sinyali zaten varsa telefonda çekiyorsa her türlü çeker. Doğru. Yani Superbox'ın çekmesi için şebeke sinyaline ihtiyaç var. Biz zaten onun farkındayız. Şimdi şebeke güçlendirici cihazımızı taktık ama gelmedi nedense. Şimdi biraz sonra gelecek. Şimdi kapalıydı az önce bunu yaparken. Bu şebeke güçlendirici cihazımız ve sinyal vermeye başlıyor yavaş yavaş. Evet, şimdi sinyal verdi. Şebeke güçlendirici cihazımız. Bir ucu bunun dış anten yukarıda ve şu anda 1-2 tırnak çekerken gidip gelirken şu anda 5 tırnak kadar çekiyor. Yani şebekenin çekmediği yerler mutlaka var. Bu bazen şehir merkezlerinde bile olabiliyor. Şu an bir test daha alıyoruz. Şu an yine düşük. Bir taraftan dışarıda da yağmur yağıyor. Ama yeri geliyor biz bunları hani 10 megabitlere kadar görüyoruz. Şu an şebekeyi güçlendirdik. Burada da aldığını görebiliyoruz. Bir test daha yapacağız bununla alakalı. Şöyle kapatalım. Evet. Şebeke güçlendirici cihazımız sayesinde 14-15 megabitlere kadar görebiliyoruz. Yani buraya köy yerine normal şartlarda gündüz şebeke güçlendirici yokken burada, yani cihaz kapalıyken bile buraya 25 megabit geliyor. Ama bazen sinyalin zayıf olduğu, baz istasyonun yoğun olduğu durumlarda bu cihazlar yetersiz kalabiliyor. O tür durumlarda da yine bu şebeke güçlendirici cihazımız, yani bu sinyallerin yetersiz olduğu her anda ve sabit bir internet istenildiği zaman Yani benim internetim hiçbir şekilde kesilmesin. Şimdi gündüz rahatlıkla girebiliyorduk buna şebeke güçlendirici olmadan ama gece yoğunluk arttı baz istasyonunda ve girememeye başladık. Al sana bir Superbox şikayeti. Dolayısıyla Superbox'ın kendisinde mi mesela böyle bir durum? Yok. O bölgeye yeterli sinyal gelemiyor. Baz istasyonu yoğun. Bir taraftan da yağmur yağıyor. Bunun zaten çekim kapasitesi belli. Biz ne yaptık? Buna çekim kapasitesi sağladık. Bu tabii ki şebeke güçlendiriciyi biz asıl şeyde de kullanıyoruz. Nedir? Yani telefon çeksin diye. Şu anda bak mesela telefonun kendisi de 4 tırnak 5 tırnak çekiyor. Dolayısıyla bir şebeke güçlendirici aldığınız zaman iki tane farklı iş için kullanıyorsunuz. Bir telefon çekmeyen telefon çekmiş oluyor. İkincisi Superbox çekiyor veyahut da kameranız varsa kameranız çekiyor. Bütün her şeyi hem internet hem konuşma olarak, telefon anlamında konuşma olarak diğer bütün cihazları, IoT dediğimiz internete bağlı cihazları da ne yapmış oluyorsunuz? Bunlara internet erişimi sağlıyorsunuz. Sadece yani Superbox olarak düşünmeyin işi. Bazen doğal gaz sayaçları var. Onlar da sim kartla çalışıyor. Burada bak mesela sim kart yeri var. Böyle sim kartla çalışan cihazlar var. Veyahut da işte otoparkların alt katlarında şarj istasyonları kuruluyor. Bunların da ödemeleri sim kartlı vaziyette internetten alınıyor. Veyahut da yine post cihazlarınız var ama internetin olmadığı yerde çalışmıyor. Bunlar da ne yapmanız lazım? Eğer normal şartlarda tabii cihazın, bunu mesela diyelim ki bir post cihazı olarak düşünelim. Bunun sim kartı var. Bu ne yapması lazım? İnternete erişimin olması lazım. Zaten bu kendi başına bunu alacak ama oraya sinyal gitmesi lazım. Biz sinyali gönderdiğimiz zaman illaki yani orada Superbox kullanmanıza gerek yok. Ama şöyle düşünün, bir kamera cihazının olduğu, yani kameranın olduğunu düşünün. Bir yere izleme yapıyorsunuz sürekli. Hani kotaları çok yerse diye bir Superbox orada kullanmanız ve Superbox da eğer çekmiyorsa, internete zayıf geliyorsa da ona da bir sinyal güçlendiriciyle takviye etmeniz gerekiyor. Bu videoyu beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. İletişim numaralarımız 546 421 49 85'tir. Satın almak için sinyal güçlendirici, çekmeyen şebeke kalmasın, çekmeyen telefon kalmasın diyoruz. Burada Superbox ve normal telefonlar için de faydalı olduğunu ve diğer internete gereksinimi olan cihazlar için de, sinyal alamayan cihazlar için de faydalı olduğunu tekrar belirtiyoruz.